Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. SPK yine bir bülten yayınladı dostlar. Ancak yine beklediğimiz olmadı. Halka arzlar yine bu defa da gelmedi. SPK bülteninde 9 adet sermaye artışı var. Bunlarla alakalı fikirlerimi, yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. SPK Başkanı Gönül Aralık ayında yeni halka arzlar bekleriz şeklinde bir açıklaması oldu. Tam net sayı belirtemiyorum ancak halka arz geleceğini belirtti başkanımız. Yine halka arzlarda arkadaşlar 2025 yılı için planlarımızı sizlerle paylaşacağız. Yeni bir sistem, yeni bir planlama yapacağım arkadaşlar. Bunu da sizlere duyuracağım. Her fırsatta dile getirdiğim çocuklara yatırım hesabı açın hashtag ile bildirmeye devam ediyoruz. Çocuklarımıza yatırım hesabı açıp onların geleceklerine, planlamalarına çok büyük ölçüde katkı sağlayabilecek ufak dokunuşları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki son karar sizde dostlar. SPK'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiye yatırım danışmanı kapsamında değil. Bunlar benim kendi fikirlerim, kendi düşüncelerim arkadaşlar. Tabii ki burada kendimize göre notlarımız da oluyor. Her fırsatta dile getiriyorum. Halka arzlarda arkadaşlar dönem dönem erken tavan bozmalar hep görüldü. İlk işlem günü eksi kapatan halka arzlarımız da oldu. Yani süreç bir dönem halka arzda katılım sayısı azalmaya devam eder. Daha sonra tekrar katılım sayısı artar. Devamlı böyle olmuştur. SPK bülteninde uzun süre halka arz gelmemişti arkadaşlar. Üye sayısından dolayı SPK bülteni gelmemişti aslında. Ya bunlar bizim halka arzlar olumsuz giderken bir ara verilmesi, es verilmesi olumlu oldu. 2025 yılında tüm halka arzlara temettü yatırım yapar gibi hisse biriktirmeye ve bunları haftalık olarak paylaşmaya devam edeceğim dostlar. Uzun vade yatırımın önemini her fırsatta dile getiriyorum. Yaşı ne olursa olsun çocuklarımıza hemen yatırım hesabı açalım. Tüm halka arzlara katılıp birikim yapalım. Kendilerine ve geleceklerine kullanmak üzere büyük bir sermaye yapmış olacaksınız. Geç kalmış sayılmazsınız. Hesapları hemen açın ve aktif hale getirin. 2025 yılında temettü yatırımı yapar gibi tüm halka arzlara katılıp uzun vadeli portföyümüzü oluşturacağız dostlar. Şimdiden çocuklarımıza yatırım hesabı açalım ve hazır olsun. Benim halka arzlarda uyguladığım yöntemler 3-4 başlık altında bunları sıraladım. Eski takipçilerim de bilir ancak aramıza yeni katılan dostlara da videolarda göstermeye çalışıyorum. Çarpı 2 olduğu zaman ara parayı alıp karla devam etmek. Bu sık uyguladığım bir yöntem arkadaşlar. İkincisi hiç satmadan devam etmek. Üçüncüsü hiç satmadan devam edip çok fazla beğendiğim, benim yatırım felsefemi taşıyan hisseleri gördüğümde satıp onlara geçmek.
Dördüncüsü de çarpı 2 olduğunda kar ile temettü ödeyen firmaya geçmek. Yani bunlar benim uygulayabildiğim yöntemler. Tabii ki çok farklı farklı yöntemler de vardır dostlar. Buna bir yöntem daha 2025 yılında ekleyeceğim. Ve bunu paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Yaşı ne olursa olsun çocuğumuza hemen yatırım hesabı açalım. Çocuklara yatırım hesabı aç hashtag ile bildirmeye ben devam ediyor olacağım ısrarla, bıkmadan, yılmadan. Dostlar, SPK bülteninde yine bir halka arz yoktu. Onaylanan bedelsiz sermaye artışları vardı. Bunlar CV Enerji %708 bedelsiz onaylandı. Enerji hisseleri yaklaşık bir 6-7 aydır aşağıya çakmaya devam ediyor. Çok %60, zirvesinden %60, %65 aşağıda olan enerji firmaları var. CV Enerji'ye 708 bedelsiz umarım iyi gelir arkadaşlar. Alka, Alkim Kağıt %300 bedelsiz haberi vardı. Oyak Çimento %290 bedelsizi SPK tarafından onaylandı. Dostlar burada şunu da belirteyim. Videoda ara ara eklemeler yapıyorum. Sorular geldikçe aklıma geliyor. Bedelsiz sermaye artışlarında herhangi bir para ilavesi yapmıyoruz arkadaşlar. O bedelli. Bedelsiz sermaye artışlarında örnek veriyorum. A kağıdının, A hissesinin fiyatı 100 TL. Elimizde de 100 adet var bu kağıttan. %100 bedelsiz verdi. Hisse fiyatı 50'ye düşüyor. Elimizdeki olan 100 adet hisse de 200 adete çıkıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Peker GMO Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %274'lük bir bedelsiz onaylandı. Martı GMO %190 bedelsiz artışı onaylandı arkadaşlar. Burada tarih de tam net belli olmuyor. SPK'ya yine bir başvuru oluyor ve SPK bu tarihte yapacaksın dediklerinde de bu tarihte sermaye artışı oluyor. Ancak onaylandıktan sonra da tarih çok fazla uzamıyor arkadaşlar. 3 gün 5 gün içerisinde en fazla sermaye artışı gerçekleşmiş oluyor. European Endüstri'ye göre %176'lık bir bedelsiz onaylandı. Simpaş GMO %167 bedelsiz onaylandı arkadaşlar. Alkim, Alkim Kimya %100 bedelsiz sermaye artışı onaylandı bu firmanın da. Arkadaşlar bir adet de tahsilli sermaye artışı onaylandı Sasa ve Sasa Polyester firmasında. Tahsilliyi de çok soran olmuş arkadaşlar. Tahsilli sermaye artışı da şöyle oluyor. Bir kişi ya da kuruluşlara halka arz şeklinde değil de kişi ya da kuruluşlara özel yapılan sermaye artışı ve satışlar oluyor. Bunu da belirtmiş olalım dostlar.
Dostlar bizim halka benim kendimin beğendiği firmaları takibimizi sürdürüyoruz. Bülbüloğlu Vinç'in en yüksek gördüğü yıl içinde fiyat 142 lira 55 kuruşu görmüş. Şimdiki fiyatı da 91 lira 85 kuruş. En yüksek gördüğü fiyattan uzaklığı %55, yani %55'lik bir artış yapması lazım ki eski gördüğü fiyatına, eski gördüğü yerine ulaşsın arkadaşlar. Tarkim Bitki Koruma en yüksek 12 ay içerisinde 898 TL'yi görmüş. Şimdiki fiyatı da 446 lira 75 kuruş. Yani yaklaşık bir arkadaşlar %100'lük bir artış yapması lazım ki yıl içinde gördüğü en yüksek fiyata ulaşsın. Tabii ki Tarkim Bitki Koruma 898 TL'nin üzerinde gördüğünü ben de biliyorum. Yorumlarda belirtmiş dostlarım sağ olsunlar. Bu 12 aylık fiyatı burada bir yıllık fiyatı sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Onun da sebebi ben bir yıllık yatırıma çok daha fazla önem verdiğim için. Onkosem Onkolojik en yüksek fiyatı gördüğü fiyat 268 TL. Şimdiki fiyatı 99 lira 20 kuruş. En yüksek fiyattan uzaklığı da %170 arkadaşlar. Onkosem Onkolojik firması benim gelecekte çok iyi yerlere gelebileceğini düşündüğüm firmalardan bir tanesi. Bunu da belirtmiş olayım. Dostlar kapanışı böyle yapalım. 2025 yılı halka arzlarda kimse tarafından uygulanmayan birikim yöntemiyle karşınızda olacağım. Takipte kalmanızı istiyorum. Tabii ki bu benim kendi uyguladığım bir yöntem olacak. Sizler de katılırsınız, katılmazsınız ama çocuklarınıza mutlaka yatırım hesabı açın. Bunu da tekrar belirtmiş olayım. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol kazançlar, bol tavanlı halka arzlarımız olsun diyorum dostlar. İyi günler diliyorum.